Selamlar sevgili dostlar. Yine Betlesene'deyiz. Oynuyordum. Bir kısa video almak istedim. Şöyle ben size bahis geçmişinden göstereyim. Şöyle bakabilirsiniz. Oynuyordum daha önce. Şu anda 52 geçiyor. Güzel. 6000 lira daha kazanmışız. 5000 lira bakiye ile başlamıştım. 40.000 lira gelince bir video çekmek istedim. Umarım başarılı oluruz. Çok iyi gidiyordu. Bir video almak istedim. Güzel bir 4 vermez misin oraya? Vermezsin. Gayet güzel. İyi. Sıkıntı yok. Hepsine stand diyoruz. Bir video çekmek istedim. Gecenin 6'sı. Aynen 7 dakika var 6'ya. 17 patladık. 3400 sorun yok. Güzel de bir video olacağını düşünüyordum. Çünkü çok iyi kazandırdı. Bunu videoda da göstermek istedim. Bilmiyorum, biliyorsunuz bendeki videoya geçinceki uğursuzluğu. VIP masasındayım Blackjack'in. Oradan umarım yol alacağız. 9 sinek severim. Olmadı. Olmadı, olmadı. Hepsine çekeceğim arkadaşlar. Bu videodaki uğursuzluk gerçekten bir türlü geçmedi, bitmedi de benden. Patlat. Patlat. Gitti 5000 liramız amına koyayım. Şu namussuz yüzünden. Vallahi billahi şu namussuz yüzünden az önce 4 verdi. 2 güzel aldık yandan.
Joker
Güzel, oradan da aldık. Çek diyelim.
6 and straight that combination right 06 and top 17.
Kal diyelim. Şuna bir ski çekelim. 17 17'de kalacağım arkadaşlar.
What do you want to see?
Kalacağım. Riske etmeyeceğim. Bu yine A12'ye çekecek.
4.
Çekmedi. İkisine de kalacağım. Bakalım neler yapıyor. 6000 lira para koymuşuz.
Okay.
Umarım patlatır kendisini. 13 23 yap yavrum.
13.
Süpersin. Süpersin.
Back.
12.000 lira para aldık arkadaşlar. Hadi bir 10. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Yapma amına koyayım ya. Şuraya çek. Şurada kal. Şuraya çek. Vallahi ben şu 10.000 lirayı tek baksa basmaya korkarım arkadaşlar. Ben korkarım yani ya. Adam gerçekten güzel oynuyor. Yani güzel mi oynuyor, salakça mı oynuyor bilmiyorum ama 10.000 lira para basıyor. Yana para basmıyor. Benim gözümde full risk.
Kendi ayağımı sıktım. Kendi ayağımı sıktım arkadaşlar. Neyse yarısını çıkartmış oluruz böylelikle. Aynen yarısını çıkartmış olduk. Of of. Güzel. Güzel gidiyoruz. Şöyle şuradan 2 box vurursam 50.000'i görmüş olurum. Sero'ya soralım nerede oynuyormuş. Ya bir iki vereydin ya şu. Amına koyayım ya. Yaptığın işi sikeyim ya. Şuna double çekeceğim ya. 12 7 alalım şuraya. Şurada da alalım. Şuraya kal diyelim. Bizi perişan etti yalnız bu pezevenk. 18, 17, 19 olacak. Bak iyi izleyin, 20 açacak. 22 yapar mısın? Videoya geçtiğimden beri 13.000 lira para yedim arkadaşlar. Sabahtandır da kazanıyorum. Dedim ki videoya geçeyim, şu videoyu açayım dedim. Madem kazanıyorken dedim bir de çek böyle bir video alayım dedim. Yemin ediyorum sabahtandır kaybediyorum. Bakın yemin ediyorum ya size. Dedim ki herhalde yine 21 yaptı da. Donuyor çünkü ben bilgisayar göremiyorum. Of of. Yapma be. Evet leş gibi ama evet diyeceğim.
Piece of diamonds is an open card.
Alan Blackjack olsun. Süper. Süper. 700 lira zararımız var ama olsun. As verdi, 3 verdi, 7 verdi. Kendini açacak.
Bizi mi kurtardı acaba? Vallahi bizi kurtardı ya lan. Bakalım bunu 8'i buraya çekseydik şuraya yine çek yapacaktık. 17. Güzel. Şuraya gelecek ilk kart son box'a gelecek olan kart olacaktı. Hiç yandan kazanamadım ya. 2 veriyormuş. Neyse 2600'ü aldık. Eksi 2000 kalıyor. Şuraya 20'ye tamamlar mıyız diye düşünüyorum da. Bir 4-5 vermez misin veya 6? Süpersin. Süpersin yavrum. Harikasın. 50.000'i gördük arkadaşlar. Arkadaşlar yine videoda belirtmek istiyorum. Görüşmüş olduğumuz birkaç büro var. Onları da en kısa sürede alacağız. Sürekli betlesene de oynamamız daha güvenilir. Sizi yönlendirdiğimizde çekimlerinizde sorun çıkartmayacak büro aramamızda kaynaklanıyor. Bunun için sizi bekletiyoruz. Yok şurada şuraya bir çekeyim. Şurada bir durayım. 7500 lira attı. Bu adamın ne yapıp edip kazanması lazım. Güzel. Şuraya bir aç 6. Aç 6 babacığım. 6'yı aç, kurtar bizi. Yapma be. Yapma be gülüm. Gitti 7500 lirası. Artist bitch. Şöyle son el. Bu son el arkadaşlar. Beklemeyeceğim fazla. Fazla da videoyu uzatmak istemiyorum. Güzel. Kupa kar maça. Güzel. Güzel. Şurası aldı 500'den. Süpersin. Süpersin. Her yerde verdi bana arkadaşlar. Kal diyelim şuna. Al diyelim. Şuna da kal diyelim. Zaten yerde 10 var. Ha, koyduğumuzu aldık gibi bir şey oldu. 9. Kalalım şurada. Kalalım. Sıkıntı yok. Olursa işimize yarar. 14, 24 yapar mısın? Yaparsın. Süpersin yavrum. Arkadaşlar veriyor. Vallahi kaçmak da istemiyorum aslında ama 12.000 lira para aldık amına koyayım ya. Şunu da bir deneyeyim ya müsaadenizle.
Yapma babacığım, yapma. Bir kız vermez misin? Vermez. Şuraya alalım, şuraya alalım, şuraya alalım. Alacağız, alacağız. 5 liraya almayacağız. Hayırlısı olsun. 16'yı severim. 16 benim uğurlu rakamım sayım. O süpersin. 14, 24 yapar mısın? Süpersin. Arkadaşlar vallahi bırakıp gitmek istemiyorum. 60 bin yaptım ya bakiyeyi. Bana kayıp yaşatırsa bir tane daha basacağım. Ve kendime güvenmiyorum ya kumar konusunda. Ben çünkü bilinçli oynayın falan diyen bir tip değilim. Kumar bağımlılık yapar arkadaşlar. Ben de bağımlı bir adamım. Bunun için de bu işi icra ediyorum. Ben kumarda oynarım. Ben oynarım baba yani. Böyle işte kumarı bilinçli oynayın falan yok. Yani kumar oynuyorsanız oynarsınız. Yani kimse size dur derse veya demesi önemi yok. Yani kumar oynanır. Hele bir de seviyorsanız bu oyunu zirveyi pik noktaya çıkmak istiyorsanız hiçbir alternatif yok. Kimse sizi durduramaz. Benim iki lafım ha bilinçli oynayın, ha şöyle yapın falan olmaz bu işler. Onun için ben kumarı oynarım. Kumarı da bir kere kaybetmeye başladım mı hırslanıyorum. Hırslandığımda da ya bütün bakiyeyi gömerim ya da kazanır çıkar giderim. Yani şu anda 60 bin lira param var yani, bir de az bir meblağla girdim işin içine. Onun için 18 dedi olsun. Olsun, hayırlısı olsun. 4000 koyduk, 3300 aldık, 1300 lira zararımız var. Yani dediğim gibi arkadaşlar ben tabii ki kumarı kazanmanız için oynamanızı tavsiye ederim ama yani kumarda sonuçta keyfi, bağımlılık. Yani bağımlılık yapan hiçbir şey kazanç güdülmemesi gerekiyor arkadaşlar. Yani 250 ile veya 300 lirayla 10 binler kazandığımız zamanlar da oluyor. 10 binlerle hiçbir şey kazanmadığımız zamanlar da oluyor. Vay efendim ben bu işe girdim, kaybettim, kaybetmekle evim ocağım yıkıldıkla olmuyor. Ben kumarda bağımlı bir adamım. Bağımlı bir adam olduğum için de oynuyorum. Oynadığım için de kaybediyorum yani. Kazandığım oluyor mu? Görüyorsunuz videolarda. 160'lar, 170'ler havada uçuyor. 20 mi yaptın sen? Yok, 22 yapmış. 160-170 binler kazanmışlığım da oluyor ama totale vurduğumuz zaman arkadaşlar ben o paraları koymuşumdur yani işin içine. Çünkü ben geçen gün video çekmedim. Ben 100 bin liralık oyun oynamışım. 100 bin lira. Ben 100 bin lira para kaybetmişim bir gecede. Yani bu kolay mıdır? Tabii ki değildir. Şimdi ben bu oyunu bu kadar uzatıyorsam keyfe mi uzatıyorum? Tabii ki hayır. Kaybımı karşılamak istiyorum. Yani diyorum ya ben dün 100 bin lira para gömmüşüm bu işe arkadaşlar. 100 bin lira. Boru değil yani ha. Yeri kurtardım bu arada. Yani onun için kumarda tabii ki dikkatli oynamanızı tavsiye ederim. Bütçenize göre paranız varsa koyun işin içine. Paranız yoksa da oynamayın. Ama oynuyorsanız da bu amına kodumun menedi keyif içindir. Yani keyfe oynadığınız bir şeyde stres yapıp ben şuna 500 daha atayım, 1000 daha atayım diyorsanız da zaten siz bu oyunun bağımlısısınızdır. Kazanç taktiği beklemeyin. Keyfinize göre oynayın. İstediğiniz gibi oynayın. Yani benim size verebileceğim tavsiyeler bu şekilde arkadaşlar. Hani ben bu oyunu kazanmak için oynuyorum. Kazanmaya çalıştıkça da kaybediyorum veya kazanıyorum. Ama sonuç olarak ben bu oyunun bağımlısıyım. Bir oyunun da bağımlısı olan bir insan kaybetmeye mahkumdur yani. Bu bu kadar basit. Bu arada double çaktım, iki yerde güzel geldi. Herhangi bir aksilik olmazsa o olacak gibi görünüyor. Güzel. Güzel, süpersin. Yani benim kumarla ilgili tavsiyelerim bunlardan ibaret. Hani küfürlerimin ötesinde ben oyunu da seven bir adamım diyorum ya. Ya inanmıyorum tabii ki birkaç gerizekalı çıkacaktır. 100 bin lira para gömmüşüm ben bu işe. Ben geçen günde 200 bin lira para kazandım bu oyunda. Adamlar 3 gün içerisinde gönderdi ama gönderdi. Ben de geldim o 3 gün içerisinde kazandığım parayı verdim mi buraya? İnanın ki verdim. Verdim yani. Kumar bu çünkü. İşte ya ben kumarda kesin kazanırım. Kumar bana kazandırır. Kumar şöyle diyemezsiniz. Ve bu amına kodum Blackjack'inde siz herhangi bir matematik yapamazsınız. Yapamazsınız. Çünkü adam kart göstermiyor, kart saymıyor. 6 tane box'ı farklı karıştırıyor. Bu şans faktörü. Şansınız tutarsa yer patlar, kazanırsınız, gidersiniz. Ha, yer patlamazsa da yapacak bir şey yok. İşte biz de burada şu anda oyundayız. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin. Güzel de bir bakiye ulaştık. Bakalım neler yapacağız. 17 yaptı. Şurayı patlattık. Şurada bir bas geri yaptık. Push yaptık. Amına kodumun İngilizcesi de çok tuhaf ya. Push itiniz demek. Burada tekrar aynı şekilde iade demek. Neyse son eli atıp kaçacağım. Son eli atıp kaçacağım. Yerlerde 10-10 pat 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 geliyor. Maça maça kupa. Verir misin? Verdin orada yanda. 100'den aldık. Şuraya bir 8'e bacak. Bacağı aldık. Şuraya 8. Güzel. 2200'ümüzü koyduğumuz gibi aldık arkadaşlar. Şurada hepsine de kal diyorum. 67.000 küsur para yaptık amına koyayım. Boru değil yani.
Something else. Tell me something Else. Tell me.
Hoppala. Hadi bakalım Haydarpaşa. Şuraya bir double çekelim. Şu 9'u böleceğim arkadaşlar ya. Koymuşum amına.
I won't let you slip away. Oh, tell me something that I already know. Yeah. Tell me something that I
Seni ben vereceğim kartın anasını sikeyim.
Bury me, bury me, cast me out into stormy sea.
Sıçtık ya la.
Bury me, bury me, cast me out into the dark and
Olsun, olsun. Ha siktir ya. Arkadaşlar <clears throat> zaten çekim vereceğim bundan sonra 50.000 lira. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Çok fazla sürdü zaten oyun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.